Merhaba sevgili gençler, Orbital yayın T Y T Kimya branş deneme çözümlerine devam ediyoruz. Hemen yirmi üçüncü denememize başlayalım. Birinci sorumuz aşağıda bazı maddelerin saklandıkları ortam ve kaplarda bulunması gereken güvenlik uyarı işaretleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeler için aşağıdaki hangisi yanlıştır diye soruyor. Zaman zaman T Y T ve M S Ö sınavlarında güvenlik piktogramları çıkıyor gençler. Burada baktığımızda X maddesi yakıcıdır diye hemen sembol incelediğimizde bu sembolün yanıcı olduğunu biliyoruz. Yani yakıcı değildir. Yakıcı dediği için direkt A şıkkının yanlış olduğunu söylemen gerekir. Genelde de yanıcı ile yakıcı karıştırılır. İçerisinde O harfi olunca, yani şurada bir O harfi olunca gençler ona yakıcı diyoruz ki oksijeni hatırlatıyor ve oksijen biliyorsunuz ki yakıcıdır. Oksijen olmayınca yanma olmuyor. B şıkkında da Z maddesi aşındırıcıdır diyor. Yani korozif anlamına gelen aşındırıcı. B şıkkında da Z maddesi aşındırıcı yani koroziftir diye söylemiş. Hemen baktığımızda Z maddesinin sembolüne yani güvenlik piktogramlarının aşındırıcı anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Bu görsel çok karıştırılan bir görsel değil. Zaten baktığın zaman aşındırdığını görüyorsun. Yani koroziftir doğru. Hem korozif hem de aşındırıcı anlamını unutmayalım. Bazen korozifi yalnızca söyleyebilir. Yani korozif diyebilir. Burada aşındırıcı olduğunu bileceğiz. Yani ikisi aynı anlama geliyor. Y maddesi tahriş edicidir diyor. Genelde temizlik maddenin üzerinde gördüğümüz sembollerden bir tanesi gençler. Yani bu da tahriş edici anlamına geliyor. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. X maddesi patlayıcı maddelerle depolanmamalıdır diyor. X maddesi yanıcı olduğu için doğru. Y ve Z maddeleri için gösterilen uyarı işareti tek bir maddenin etiketinde aynı anda bulunabilir diyor. Yani bir madde hem tahriş edici hem de aşındırıcı olabilir. Yani doğrudur diye söyleyebiliriz. Buradan A şıkkının yanlış olduğunu söylüyoruz. İkinci sorumuz helyum, berilyum ve magnezyum elementlerinin aşağıdaki özelliklerden hangisi aynıdır diye sormuş. Şıklara da baktığımızda birinci iyonlaşma enerjileri diyor. Bir kere farklı elementlerin iyonlaşma enerjileri aynı olamaz gençler. Direkt bunu eliyoruz. Yani bakılacak bir nokta yok. Yani periyodik cetveldeki yerlerine baksak bile aynı çıkma şansı olmadığına göre geçtik. Elektron içeren katman sayıları diyor. Hemen buraya alalım bakın. Helyum, berilyum ve magnezyum elementlerimiz var. iki, iki, iki ve iki, sekiz, iki. Yani elektron içeren katman sayıları bir, iki, üç tane katman olduğunu görüyorsunuz. iki tane katman var, bir tane. Yani aynı değildir. Son katmanda yer alan elektron sayıları ise baktığımız zaman helyum iki, berilyum iki, magnezyum iki. Yani bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. Elektronegatiflikler yine elementler farklı olduğu için aynı olamaz. Atom yarıçapları yine elementler farklı olduğu için nasıl iyonlaşma enerjisi elektronegatiflik farklı dediysek atom yarıçapları da farklı diye söyleyebiliriz. Yani buradan cevabı zaten C şıkkı olarak bulmuştuk. Üçüncü sorumuz yukarıda maddelerde hangilerine verilen örnekler doğrudur diye sormuş. Baktığımızda polar kovalent bağ içeren moleküller demiş ve örnek olarak da H F ve H iki O vermiş. Hemen H ile klor gençler ametallerdir ve aralarında kovalent bağ vardı. Tabii ki burada bize kovalent bağ olmasının dışında polarlık apolarlığı da soruyor. Burada farklı atomlar arasında olduğu için bu bağlar gençler, bu bağların hepsine polar kovalent bağ diyebiliriz. Yani polar kovalent bağ içeriyor diye söyleyebiliriz. Örnekler doğru verilmiş. Polar ve apolar kovalent bağ içeren moleküller diyor. Burada da N iki H dört ve H iki O iki vermiş. Hemen N iki H dördü yazalım. Şöyle N N arasında iki bağ. Bu şekilde hidrojenleri yazarsak. Burada da gençler dikkat ederseniz E, azotla hidrojen arasındaki bağlar polarken azotla azot arasındaki bu bağlar ise apolardır. Yani baktığımızda molekülde hem apolar hem de polar kovalent bağ vardır. Yine H iki O iki de şu şekilde yazarsak e, burada oksijenle oksijen arasındaki bağ apolar, e, aynı atomlar arasında olduğu için e, hidrojenle oksijen arasındaki bağlar da polardır dememiz gerekir. Yani bu örneklerde doğru verilmiş. Polar kovalent bağ içermelerine rağmen apolar olan moleküller diyor. E, karbondioksit de şuraya yazalım. Bakın bu örnekler sürekli çıkıyor gençler karşımıza. Karbondioksiti ve karbon tetraklorür şu şekilde yazarsak hemen şekillerini yazalım. Ve burada baktığımız zaman e, bu moleküllerimiz bir kere karbondioksit apolardır. Karbon tetraklorür de apolardır. Yük dağılımı dengelidir. E, moleküllerimiz apolar. Bağlara baktığımız zaman ise yine farklı atomlar arasında olduğu için bu bağların hepsi polardır diye söyleyebiliriz. Yine buraya baktığımızda karbonla klor arasındaki dört tane bağın hepsi de polar kovalent bağdır diye söyleyebiliriz. Yani bu örneklerde doğru verilmiş. Buna göre E şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyelim. Dördüncü sorumuz standart koşullarda saf haldeki sodyum klorür ve C on iki H yirmi iki O on bir yani çay şekeri olarak bildiğimiz sakkaroz ile ilgili yargıdan hangileri ortak özelliktir diyor. Hemen tek tek değerlendirdiğimizde katı halde olma ki baktığımızda standart koşullar gençler yirmi beş santigrat derece bir A T M. Standart koşullarda hem çay şekeri hem de yemek tuzu katıdır. Yani katı halde olma ortaktır diye söyleyelim. Isı ve elektriği iletmeme diyor. Bu hemen değerlendirdiğimizde de gençler NaCl normalde e, iyonik bağlı bir bileşiktir ve iyonik bağlı bileşikler sıvı ve e, su çözelti elektriği iletir. Ancak standart koşullarda katı olduğu için katı halde iyonik bağlı bileşikler elektriği iletmez. Yani elektriği iletmeme kısmında iletmez diyeceğiz. Çay şekeri de yine moleküler yapıdadır ve e, elektriği iletmezdir. Yani iletmeme konusunda her ikisinde ortak olduğunu söyleyebiliriz. Erime noktasının çok yüksek olması bu NaCl için geçerli. E, burada sakkaroz için geçerli değildir diye söyleyeyim. Yani iyonik bağlı bileşik erime noktaları yüksektir. Kristal yapıda olma hem NaCl hem de çay şekeri kristal yapıdadır diye söyleyeyim. Birisi iyonik e, kristal katı örnektir. Birisi de moleküler kristal katı örnektir diye söyleyebiliriz. Burada ortak özellikler dediği için bir, iki ve dördün ortak olduğunu söylemen gerekir. üçte ise farklılık olduğunu, yani iyonik bağlı bileşik erime noktasının yüksek olduğunu, kovalent bağlarının genelde düşük olduğunu söylememiz gerekir. Buna göre baktığımızda bir, iki, dört doğrudur. Yani cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz maddelerin mol sayıları arasındaki ilişki aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen öncelere baktığımızda toplam bir mol atom içeren C H dört gazı diyor. Burada gençler hemen şöyle düşünmemiz lazım. bir mol C H dördün içerisinde kaç mol atom vardır? Baktığımızda karbon ve hidrojen dört bir daha beş. bir mol içerisinde beş mol atom vardır ve soruda bir mol atom içeren diyor. O zaman bir mol atom içeren kaç moldür diye düşündüğüm zaman beşte bir olduğunu görürüz. Yani sıfır virgül iki mol C H dördümüz var diye söyleyelim. E, ikinci öncüle baktığımızda beş virgül altı litre hacim kaplayan N iki O gazı diyor. Burada gençler e, beş virgül altı litre dediği için hemen ne diyoruz? bir mol N iki O normal şartlar altında yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. beş virgül altı litre dediğine göre burada gençler yine katı var. dörtte biridir. Buradan da sıfır virgül yirmi beş mol olduğunu anlarız. Yine üç virgül dört N H üçü alırsak gençler burada yine bir mol N H üç on yedi gramdır. E, ve baktığımızda soruda üç virgül dört gram diyor. otuz dört olsa iki katı olur, virgül kaydırmış. Buradan sıfır virgül iki mol olduğunu tespit etmiş oluruz. Yani sıfır iki, sıfır yirmi beş, sıfır iki. Yani bir ile üçün eşit olduğunu, ikinin büyük olduğunu söylememiz gerekir. Buradan cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Altıncı sorumuz yukarıda maddenin sınıflandırılması ile ilgili bir görsel verilmiştir. Burada yer alan maddeler ve dönüşümlerle ilgili aşağıda hangisi yanlıştır? Sınıflandırmaya baktığımızda madde saf olmayan madde, yani karışım ve A maddesi demiş. O zaman burası gençler saf madde olacak. Çünkü maddeleri biz önce saf ve saf olmayan madde diye ayırıyoruz. Saf madde de kendi içerisinde element ve bileşik olarak ayrılır. Yani baktığımızda burası da bileşik olacak. Yine, e, saf olmayan karışımlarda heterojen ve homojen olarak ikiye ayrılır diye söyleyebiliriz. Yine heterojen karışım kendi arasında beşe ayırıyoruz. Adi karışım, süspansiyon, emülsiyon, aerosol, koloid diye. Burada da yine homojen karışımlarda özelliklerine göre doymuş, doymamış, aşırı doymuş, iletken ve iletken yani elektrolit ve elektrolit olmayan derişik seyreltik diye sınıflandırabiliriz. Yine baktığımızda burada gençler A saf maddesi zaten yazmıştık, doğru. B bileşiktir diyor, doğru. C maddesi fiziksel yöntemle bileşenler ayrılabilir diyor. C maddesi homojen karışım olduğuna göre gençler homojen karışımlar bileşenlerine fiziksel yöntemlerle ayrılabilir. Örnek verirsek gençler tuzlu su. E, tuzlu suyu biz buharlaştırma yöntemiyle, e, sudan ayırabiliriz ya da, e, damıtma yöntemiyle tuz ve suyu ayrı ayrı ayırabiliriz diye söyleyelim. iki numaralı işlem gerçekten atomların türü değişir diyor. iki numaralı işlem bileşikten element eldesi gençler ki örnek verelim mesela H iki O bileşiğinden H iki artı O ikiye dönüştürdük suyun elektrolizi diye. Burada baktığımız zaman gençler, e, atomların türü değişmiyor. Hidrojen ve oksijen zaten vardı. Sadece kimyasal yapısı değişiyor diye söyleyebiliriz. Yani atomların türü değişmez. E, kimyasal tepki atomun türü, sayısı ve kütle korunuyor biliyorsunuz ki burada da bileşikten element elde ederken tür değişmez. O yüzden D şıkkı yanlış olmuş. Bir numaralı işlemde genellikle fiziksel ayırma yöntemleri kullanılıyor. Bir numaralı işleme baktığımızda karışımlardan saf madde elde etmek. E, burada baktığımızda, e, diyelim ki elimizde alkol su karışımı var. E, bunu ayrımsal damıtmayla birbirinden ayırabiliriz. Burada da kullanılan yöntem fiziksel ayırma yöntemidir. Yani karışımları gençler bileşenleri ay-, fiziksel yöntemlerle ayırıyoruz diye söyleyelim. Yani baktığımızda cevabımız D şıkkı. Yedinci sorumuz yukarıda asit yağmurlarının bir tarihi eseri olan etkisi gösterilmiştir. Tarihi eserlerin aşınmasına yukarıdaki olay hangileri sebep olur demiş. Tek tek okursak termik santrallerde kül içeren kömür ve petrol gibi fosil yakıtların yakılması. Bu olur gençler ki bu maddeleri yaktığımızda özellikle petrol, e, türevlerini yaktığımızda karbondioksit gazı çıkıyor. Yine kül içeren bileşikleri yaktığımızda kükürt dioksit, kükürt trioksit gibi gazlarımız çıkıyor. Bunlar da havadaki suyla birleşip artı su diyelim. Birleştiği zaman nemle birleştiği zaman, e, H iki C O üç gibi yine aynı şekilde H iki S O dört gibi asitlere dönüşüyor ve asit yağmuru geri geliyor. Yine bunun dışında N O X, e, türevleri yine H N O üç asidini oluşturur ve asit yağmuruna sebep olur. Yani asitik oksitler gençler asit yağmuruna sebep olur. Motor taşıtının egzozlarından çıkan gazlar yine asitik oksitlerdir olur.
Soğutucu akışkan olarak kullanılan kloroflorokarbonlar, bu olmaz gençler. Kloroflorokarbon gençler ozon tabakasının incelmesine sebep oluyor ve ultraviyole ışınların, e, zararlı etkileri bize ulaşmış oluyor. Böylece cilt kanserine sebep oluyor diye söyleyeyim. Yani burada, e, asit yağmurlarına değil de, e, insan sağlığı üzerine etkileri vardır diye söyleyebiliriz. Buradan cevabımız bir ve ikidir diye söyleyelim. Böylece bu soruyla beraber yirmi üçüncü denemeyi de tamamlamış olduk. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.